Merhabalar. Bugün WhatsApp için çıkartma yapacağız. Ayrıca bu uyguladığımız işlemlerden sonra resmi isterseniz sticker olarak da kullanabilirsiniz. Yani herhangi bir matbaada bastırıp bilgisayarınız, buzdolabınız gibi cihazların üzerine yapıştırabilirsiniz. Resmim programımda açıkken önce buradaki kilidi kaldırıyorum. Başlangıç aşamasında dikkat etmem gereken birkaç nokta var. Bu nedir? Görüntü kısmına gelip görüntü boyutu kısmına tıklıyorum. Resmin boyutu eğer çok yüksek ise uyguladığınız efektler resme tam geçmeyebilir ve programınız biraz donabilir. Bu yüzden bunu 2000 piksel civarı bir boyuta getiriyorum genişlik kısmını ve tamam diyorum. Şimdi ben resmin tamamına değil sadece çocuğun kafa bölgesine bir işlem uygulamak istiyorum. Bu yüzden sol kısımda bulunan hızlı seçim aracını seçiyorum. Ve özne seç diyorum ki resmin tamamını seçsin. Şimdi burada bulunan artı ve eksi fırçalar yardımı ile istemediğim kısımları kaldırıp sadece çocuğun kafasını seçeceğim. Evet, çocuğun kafa bölgesini seçtim. Şimdi seç ve maskeleye tıklayıp buradan düzgünleştirme ve geçiş yumuşatmayı biraz artıracağım ki kenardaki kalıntılar çok belli olmasın. Ve tamam dedim. Tamam dedikten sonra burada aşağı kısımda bulunan maskeleme bölümüne tıklayarak resmin arka planını silebilirsiniz. Evet, şu an resmimin arka planını sildi gördüğünüz gibi. Sağ tıklayalım ve bunu akıllı nesneye dönüştürelim. Sonrasında ise alt kısma gelip buradaki kısımdan solid renk ekleyelim. Buradan. Gri uygundur. Bunu da resmin altına çekelim. Biraz da CTRL T yapıp resmimizin boyutunu büyütelim. Evet. Hazırlık kısmımız tamam. Şimdi efektlere geçelim. Efekt vermeye başlayalım. Nesnem seçili iken filtre kısmından stilize bölümüne tıklıyorum ve dağıt kısmına basıyorum. Burada normal falan seçiliyse eğer siz en aşağıdaki eş yönsüz kısmını seçin. Ve tamam deyin. Tamam dedikten sonra görüntü kısmına gelip görüntü döndürme kısmından 180 derece resmi döndürün. Evet, 180 derece döndürdükten sonra tekrar filtre kısmına gelip yukarıdaki son işlemi tekrar uygulayalım.
Şimdi tekrar görüntü kısmına gelip görüntü döndürmeden tekrar 180 derece döndürüp resmimizi normal haline getirelim. Ve filtre kısmından tekrar dağıt kısmına gelelim ve tamam diyelim. Şimdi yapmamız gereken işlem ise filtre kısmından bulanıklaştırma ve yüzey bulanıklığını, yüzey bulanıklaştırmayı seçeceğiz. Buradaki değerler 20'ye 7 gibi uygun olacaktır. Siz de başka bir değer giriliyse eğer bu değerleri girebilirsiniz ve tamam diyelim. Şimdi tekrar filtre kısmından keskinleştir diyelim ve akıllı keskinleştirme kısmına gelelim. Buradaki miktarlar, miktar 200, yarıçap 2 ve paraziti azalt kısmı da 50 olacak. Ve burada Gauss bulanıklığı seçili değilse eğer Gauss bulanıklığını seçmeniz gerekiyor ve tamam deyin. Gördüğünüz gibi resmimde bir takım değişmeler olmaya başladı. Şimdi tekrar filtre kısmından keskinleştir, keskinliği azaltma maskesi kısmına girelim. Buradaki değerlerim 30, 50 ve 0 olacak. Sizde de bu değerler seçili değilse eğer bu değerleri girmeniz güzel olacaktır. Şöyle kapatıp açarsak mesela aradaki farkı görmeye başlayacağız. Ve tamam diyelim. Şimdi nesnemden bir tane kopya almam gerekiyor. Ama bunun öncesinde benim gözüme batan bir yeri var. Şu boğaz kısmı. Bunu ben bir düzelteyim. Buradan bir maske ekleyeyim. Fırçamı seçeyim solda. Siyah rengim seçili olsun. Ve fırça boyutumu biraz düşüreyim. Ve şu istemediğim kısımları önce bir sileyim. Şimdi resmin sağına gelip tekrar akıllı nesneye dönüştüreyim. Ve katmanımdan, resmimden CTRL-J yardımı ile bir tane kopya alacağım. Kopyam seçiliyken filtre kısmından, diğer kısmından yüksek geçiş kısmına tıklıyorum ve buradaki yarıçap değerini 2 olarak ayarlıyorum. Sonrasında ise bu kısımdan gelip kaplama seçeneğini aktif ediyorum. Shift tuşuna basılı tutarak bu iki nesneyi seçiyorum ve sağ tıklayıp katmanları birleştir diyorum. İki katmanı birbirine bağlıyorum. Şimdi filtre kısmına giriyorum. Stilize kısmına geliyorum. Stilize kısmından dağıt seçeneğine tıklıyorum ve tamam diyorum. Şimdi görüntü, görüntü döndürme 180 derece döndür ve filtreden tekrar dağıt.
Şimdi tekrar görüntü kısmına gel. Görüntü döndürme deyip 180 derece döndürelim tekrar ve filtre kısmından tekrar dağıt diyelim. Filtre kısmına gelelim. Bulanıklaştırma, yüzey bulanıklaştırma, değerler aynı kalsın. Tamam diyelim. Filtre, keskinleştir, akıllı keskinleştirme 100, 1 ve 50 olacak. Şimdi de tamam diyelim. Filtre, keskinleştir, keskinliği azaltma maskesi 30, 25 ve 0 olacak değerlerimiz. CTRL J ile tekrar nesneyi kopyalayıp kopya seçiliyken filtre, diğer, yüksek geçiş kısmından yarıçap değerimizi 1 yapalım ve tamam diyelim. Tamam dedikten sonra buradan kaplama seçeneğini aktif edelim. Shift tuşuyla birinci ve ikinci katmanımı seçip sağ tıklayıp katmanları birleştir diyorum ve katmanlarımı tekrar birleştiriyorum. CTRL J ile bir tane kopya aldım. Buna HDR tonlama vereceğim. İsmini değiştireyim açıklayıcı olması açısından. Görüntü ayarlamalar kısmına giriyorum. Doygunluğu azalt diyorum. Sonrasında ise tekrar görüntü, ayarlamalar ve ters çevir kısmına basıyorum. Filtre kısmına geliyorum. Bulanıklaştır diyorum. Gauss bulanıklığı diyorum. Ve değerim buradaki yarıçap değerim 10 olacak şekilde ayarlıyorum. Ve tamam diyorum. Mouse'un sağına tıklayıp bir tane kırpma maskesi oluşturuyorum. Burayı tekrar kaplama ile aktif ediyorum. Lakin buradaki opaklık değerini biraz düşüreceğim. %100 olsun istemiyorum. %20, %30 gibi iyi sanırım. %30 değerinde bıraktım. İki nesnemi seçip buradan tutup grup kısmına atıyorum ve grupluyorum. Sağ tıklıyorum. Karıştırma seçeneklerine giriyorum ve buradan resmin etrafına kontur seçeneğinden kontur veriyorum. Boyutu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ama 50 gibi sanki bu resme güzel oldu. Şimdi en aşağı kısma gelip gölge verelim. Buradaki değeri kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ama uzaklık ve boyut kısmı 130'a 75 gibi olursa güzel olacaktır. Yani biraz daha açısı sol aşağı kısım gibi olacaktır. Bu yüzden iyidir bu değerler. Opaklığı da dediğim gibi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben 30 gibi bırakacağım ve tamam diyorum.
Resmimize uygulayacağımız işlemler bitti. Şimdi arka planı buradan kaldırıyorum ve grup kısmı seçiliyken görüntü diyorum, kesim diyorum. Burada transparan pikseller seçili olsun. Aşağıdaki kısımdaki de her yer seçili olsun. Tamam diyorum. Ve boş kalan kısımları benim için kesmiş oldu. Dosya kısmından dışarı aktar dedim. Web için kaydet diyorum. Burada PNG 24 seçili olacak. Yani PNG olarak arka plansız kaydedeceğiz resmi. Şuradan ekrana sığdır diyeyim. Bakayım son kez. Kaydet diyorum ve masa üstüne bunu atıyorum. Kaydet dedim ve kaydetti arka plansız bir şekilde. Ben şimdi bir de arka planlı bir şekilde kaydedeceğim ve orijinaliyle bizim yapmış olduğumuzu birleştireceğim. Resmimiz bu şekilde. Sol kısımda uyguladığımız işlemlerden sonraki hali, sağda da orijinali mevcut. Siz de bir takım uygulamalarla Sticker Maker var sanırım Apple ve Android için. Sticker Maker'dan mesela örnek veriyorum. Bu çıkartmanızı ekleyip WhatsApp'tan siz de çıkartma olarak kullanabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle.